Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ustacım, şimdi herkes seni Kadir Usta olarak biliyor, tanıyor. Ama Kadir Usta kimdir? Biraz Kadir Usta kendinden bahsetse bize.
Oo, nasıl bahsedeyim işte, ne diyeyim şimdi, nereden başlasak? İlk motor maceramızdan başlamamız lazım o zaman.
Vallahi ustam dinlemek isteriz.
Sene 1976, babamdan bisiklet istedim. Bisiklet bisiklet diye canımız çıkarken adam çıktı geldi bir tane motosikletle. Boyumuz yetmiyor. Bisiklet mi motosiklet mi, başladı bu sevdamız devam ediyor. Oradan bugüne kadar böyle işte uğraşıyoruz hala.
Vallahi Kadir Usta deyince gerçekten akan sular duruyor. Herkes Kadir Usta, Kadir Usta diyor. Ama Kadir Usta'nın marifetlerini, Kadir Usta'nın kişiliğini herkes böyle anlata anlata bitiremiyor.
Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın.
Gerçekten çok seviliyorsunuz ustam. Neden bu kadar Kadir Usta sevdası var insanlarda?
Samimiyet, birebir daha böyle iş görme, yakınlık, ilgi alaka, insanlarla ilgilenince insanlar daha çok geliyor. Bunu bekliyor. Yani her şeyi ticari olarak düşünmemek lazım. Her şeyi gelir olarak düşünmemek lazım. Para gelir geçer. Sulusi abim gibi bak nereden geldi? Bak 15 yıl sonra döndü, dolaştı, 40 tane tamirci gezdi, yine döndü geldi. Neredesin sen, neredesin sen diyor. Aa, biz buradayız. Bunun gibi.
Vallahi Kadir Ustacığım gerçekten şimdi böyle iltifat olarak kabul etme.
Bekliyoruz.
İltifat olarak da algılamanı istemiyorum ama gerçekten seviliyorsun ustacığım. Sosyal medyada seninle ilgili bazı videolar paylaştık kısa bir zaman içerisinde. Böyle çok insanlar izlediler, güzel, olumlu tepkiler, geri dönüşler aldık. Evet, sizde de bir şey var ustam. Çok yakın bir zaman içerisinde telefon numaranızı değiştirmişsiniz. Neden olduğunu bilmiyoruz ama insanlar size ulaşmakta zorluk çekiyorlarmış. Bununla da ilgili bazı geri dönüşler aldık. İnşallah yakın zamanda herkes tekrar yeni numaranızı ezberleyecek ustacığım.
Eyvallah, olacak. Zaman işi.
Peki şimdi usta neredesin? Neler yapıyorsun? Bununla ilgili biraz bize bilgi verebilir misin?
Bomonti'deyiz. Yeni servisimizi açtık. Artık Vespa severlerin hizmetinde devam edeceğiz inşallah.
Peki Samet'le ilgili düşünceleriniz nedir ustam?
Evet.
Ben biraz yorucu olabilirim.
Evet. Evet Sametciğim ve biraz yorucu ve şey ama güzel şeyler olacak tahmin ediyorum.
İnşallah.
Güveniyorum buna.
Samet senin yanında daha da uzar mı usta?
Yok, uzamayacak, daha yayılacak biraz.
Vay.
Fazla uzamasın.
İnşallah.
Şu an basket şeyine açtı yani.
Peki Samet ustamla ilgili düşüncelerin nelerdir?
Yani şöyle söyleyeyim. Kadir abi genelde beni hep şaşırtıyor açıkçası. Her konuda her şeyle ilgili. Şimdi ilgilendiğimiz motorların birçoğunun parçasını bulmak zor. Gidip direkt servisinden alamıyorsun. Bunu ama Kadir abi bir şekilde bulabiliyor. Ne yapıp ne edip nereden ne alınacağını her şeyi çok iyi biliyor. Ben daha öncesinde hiç yani Vespa'ya el sürmemiştim açıkçası. Genelde Japon grubuyla ilgileniyordum. Onların sorunlarını çözebiliyordum. Vespa gerçekten farklı bir olay ve gerçekten premium bir motosiklet. Şimdi açıkçası Vespa ile ilgili parça bulmaya kalksam ben, normalde Japon motorlarını tamir eden birisi olarak gerçekten benim günlerimi alır, belki aylarımı alır. Ama Kadir Usta'nın beni en çok şaşırttığı nokta şu: ben neyi nasıl yapacağım diye düşünürken bir parçayla ilgili anlaşak ve bak şu şuradadır demesi oldu mesela. Yani o bloğun sap logoları olsun, şey olsun falan.
Evet.
Yani benim için onu bulmak bir mucizeydi çünkü bunu birçok serviste bulamazsınız. Honda'da bile kolay kolay bulmak zor yani. Ki uğraştığımız bazı modeller var mesela çok eski olmasına rağmen hızlı bir şekilde çözüm üretebiliyoruz. Bu benim için mükemmel bir şeydi. Ben inanıyorum ki Kadir Usta bana çok şey katacak.
Peki ustam son olarak Vespa severlere, Vespa sürücülerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Vespa İstanbul olarak hizmetinizdeyiz. Görüşmek dileğiyle bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.